Adamızı keşfediyoruz. Oynat bakalım. Bizim baltamız vardı bir tane. Nerede o balta? Burada. Ver bakalım. Kafama yıkılmasın da. Tamam. Şimdi bizim craft yapmamız gerekiyor değil mi? Burayı açmamız için. Dur bakalım. Hmm. Craft hangisi ki lan acaba? Neyse. Neyse. Bunu da alalım. Bitkilerimizi toplayalım ki bir an önce yenileri çıksın. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Yuka mı? Yukacım. Bitti mi hepsi? Galiba bitti. İyiyiz. İyiyiz. Oraya kaçan dalları alalım. Şimdi craft yapıp uh, güçlendirebileceğimiz mesela mesela hmm. Level iki istiyor. Oldu mu lan bir tane daha? Harbi şaşırım olduysa. Gerçekten oldu. İnanılmaz.
İnanmak başarmanın yarısı derlerdi de inanmazdım. Ee, onu ne bulduysak toplamışız lan. Şunu bir at. Ee, şu at at. Mızrağımızı saplayalım. Yanına da bunu koy. Şuraya bitkilerimizi atalım. Hoş geldin Hanife. Nasılsın? Hepsi kapağı. Oğlum önce bir merhaba de lan. Bu kadar kasmayın oğlum ya. Sunacığım eğlenmene baksana sen bebişim. Abi bu, bu de ensesine şapalığa koy yani. Bu ne yapayım? Hepsi kapağı. Çocuk mu eğleniyoruz lan burada? Sakin ol paşam ya. Bu ne sinir, bu ne stres. Anamıza bacımıza sövmedi, alt tarafı caps'le yaz yani. Ne diyor yani? Oh mis. Yemeğimiz olurken biz de bir sigaramızı yakalım. Hak ettik çünkü. İlk gün için gayet başarılıydık. Başka var mı ki acaba? Aslında gündüz böyle bir on tane balık falan tutup böyle iyice fulllemek lazım. Yani kötü değiliz canım, iyiyiz. Susuzluğumuz bir tık var. Aa, onu hala yapmadık değil mi? Bunu yapalım. Tamam. Mis. Su, su bölgemiz burası olsun. Oh. Oh yarasın koçuma. Bir baltayı al. Kavga etmen kuzum.
İpimizi de şöyle koyalım. İpimle kuşağım. Neydi onun devamı? Hop. Save'imizi aldık. Yemağımız pişti mi? Pişti. Afiyet olsun. Hadi ben yatar. Tutmayın küçük enişteyi. Ama craftla. Craftlayalım. İki daş bir sopa. Daşlağımız neredeydi? Bir babuş. Aa, bir de ip istiyormuş. Lan, İpi nereye attık? Buradaydı. Tamam. Nerede bu? Burada. Bunu da şöyle atalım. Tamam. Mis. Evet, artık bitti mi? Galiba artık tutorial kısmımız bitti. Güzel. Oyun bizi serbest bırakacak sonunda galiba. Şunu al. Aa, tekne yapmaya başlasak mı ki? Kimi unuttum lan? M ben miyim ama? Macera dolu Amerika. Peki. Issız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç şey ne olur? Yanında bonus olarak dördüncü olarak da ben geliyorum. Hadi bakalım. E oğlum, MeteKentsiz olur mu? Ne yapacaksın? Canı sıkılır koyayım. Beni almadığında doğru. Neyi almadım ama? Çikolata, parfüm, üçüncüyü boş ver. O ne demek lan üçüncüyü boş ver? Ha? Manitamı alın. Of. Alemler alemler.
Uçak para mühendis. Be a** koyduğumun vizyonsuzu. Bak YouTube'a atılacak diye küfretmemeye çalışıyorum ama harbi hak ediyorsun. Parayı ne yapacaksın lan ıssız adada? Martılara mı vereceksin amınım? Mesaili çalışanı mı yapacaksın martılara? Ha? Mühendise parayı ver bir pist yapsın uçakla kaç. Değil mi? Çünkü bir mühendis parayı almadan ıssız bir adada pist yapmaz. Çok haklısın. Oğlum vizyonsuz seni. Oh afiyet. Bakalım gayet iyiyiz. Bunu bir tüketelim ki altına koyalım. Oh koyduk altına. Kaç tane toplamışız? Bunları da alalım. Hop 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 hop. Oh mis. Bunları sanki düzenli bir şekilde dizebiliyorduk da hatırlayamadım şimdi. Tamam. Hayallerimi sorgulamayın, mühendis zifti gübeden yapacak. Peki mesela sevgili Kekocuğum, su uçağı mı diyorlar, deniz uçağı mı diyorlar? Öyle bir şey yapsam mesela hiç pist mist mühendis onlarla uğraşmasan ya da mühendis yerine bir pilot mu alsan acaba? Aa doğru ama adam aydınlandı, gözümün önünde aydınlandı adamım. Harbiden lan. Yok ben uçuyorum değil mi? Ama ben çok War Thunder oynadım, ben uçurum. Evet şimdi planımız şu. Bugün de burada geçiyoruz. Ufak bir ham madde yapalım. Ondan sonra topuk. Hatta bu ağacı kesip adanın çevresindeki diğer şeylere gidelim. Teknelere. Yemeğimiz iyi, iyi, kötü değil. Ee, e, e, poşeti de şöyle at.
Bunları şöyle at. Onlar bir tık late'de lazım olacak gibi. Bunu da yatağın yanına at. Hadi bir, bir tane daha bir ufak içelim. Let's go. Sen ne alırsın ıssız bir adada? Issız bir adada ben ne alayım? Çok mantıklı. Ben ne alırım? Böyle bir bot alırım. Sanki köpek balığı onu parçalamazmış gibi. Oy güzel. İkinci lambamız çıktı. İlki buradaydı. İkinciyi de şöyle atalım. Gerçi ateşimiz var değil mi burada? Ateş nerede lan bizim? Oğlum ateş nerede? Ateşe ne oldu amına? Ha burada. Ha. Bunu da şöyle atalım. Tamamen fantezi. Belli bir amaca hizmet etmiyor. Sorgulamayın. Issız bir adaya düşsem yanıma alacağım ilk şey kesin ve net bir şekilde ateş olur. Çakmak olur. Ateşten kastım. Çünkü neden almayayım abi? Mızrağımız nerede? Mızrağımızı da alıp yola koyulalım. Hadi let's go. Şöyle bir gideceğim. Ne dedik? İlk alacağım eşya çakmak olur. İkincisi ikincisi olta olur. Her ne kadar balık sevmesem de. Tepede bir şey var mıydı ki lan? Tepeye en son bakarız. Ops. Daldık. İçeride mi Rıza Baba? Aldık bunu da. Şurada bir şey var. Oh yemek. Afiyet. Dur bakayım. Aşağıya girmeden önce bir nefes alalım. Tamam be, çıktık. Evet, tekrar daldık. Aa.
Ve işte buralarda köpek balığı gelirse fazladan bir sıçmış oluruz gibi. Aa bak burada batık gemiler falan da var. Bunlar kırılıyor muydu lan? Ananın! Abi vallahi ben yapmadım abi. Oğlum saldırır mı lan buradan? Buradan saldırmaz değil mi? Tepedeyim. Sit. Yürü lan. Uçt. Japon balığı taklidi yapsam gider mi? Dur lan, öpücük atıyormuş gibi oldu böyle de amına. Nasıl oluyordu? Japon balığı taklidini unuttum ama. Hemen iki bin dokuz Ç G'yi izlemem lazım. Uuu. Kaç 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 kaç. Ha! Amına. Yürü. Çok kalabalığız. Benim dayımın çocukları çekiç balığına koydum. Tamam tamam kaçtık. Ee, dayımın çocuklarını duyunca o da bir korktu tabi. Güzel. Buralarda da bir şeyler var. İyiyiz. Güzel. Ne demek hayır? Ben gidiyorum. Şimdi bunu böyle at. Bunun içinde ne var? Yemek var, pusula var, ip var. Şunu at. Tamam. Bunu şöyle at, bunu böyle at, bunu böyle at. Başka kaldı mı kalmadı. Dört, kaç tane? Aa. Dürbün. Güzel. Ne işe, ne işe yaradığını bilmiyorum ama güzel olsun. Bu fullendi. Fulleneni al. Bu boş. Tamam, diğerini de bir boşaltalım. üç. Tamam olur. Şimdi bunun içine ip at. Mızrak kalsın. Şu motorları at. Bunları at. Ne çok yemeğimiz varmış lan bizim. Başka bir şey atamıyoruz. Tamam, bunu al. Ee, üç tane mızrak. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Tamam. Bu, bunu bir bırak. Şunu al. Tamam. Bunu da al. Bu ne alemde? Hadi bunu da al.
Fırtına çıktı. Dalgalar büyüyor. Dalga demişken. Dalga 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 dalga. Dalgalanıyor. Aa. Ne yapıyorsun lan balık? E, burası boş mu? Gerçekten bomboş şey için mi geldim ben buraya? Aa. Oksijen çıktı iki tane, güzel. Allah'tan dalga boyu büyük. Kesinlikle seksüel bir anlamda anlamayın lütfen. Teşekkürler. Evet. Hala iyiyiz. Hala güzeliz. Hala iki bin dörtteyiz. Buradan bir aşağı dalalım. Burada neler varmış? Oğlum biz buraya gelmemiş miydik? Biz buraya gelmiştik sanki. Sen hiç köpek balığı gördün. Heh, tamam iyiyiz iyiyiz. Yanına oksijen alıyorsun. Oksijeni kullanmayı unutuyorsun. Eşek. A, a. Kanka ben bir baga gireceğim gibi. Ben girmiyorum buraya hiç. Dalga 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 dalga. Biz ne taraftan gelmiştik? Buradan mı gelmiştik? Hayır. Ah ah. Köpek balığı gelmesin. Galiba tekneyi soyup soğana çevirdik. Ses bir tık fazla gibimse. Ben düzelteyim karşım.
Rhythm is a dancer, it's a soul companion.